Merhaba arkadaşlar, bugün de kayısı reçeli yapıyoruz. Kayısı reçeli nasıl yapılır tüm püf noktalarıyla sizlerle paylaşıp göreceğiz. Evet arkadaşlar, öncelikle kayısılarımızı bol suyla yıkayıp temizleyip ondan sonra içindeki çekirdeklerini çıkartıp şekerde bekleteceğiz. Bekledikten sonra da ocağa koyup kaynatacağız reçelimizi. Evet, bıçakla ortadan ikiye böldükten sonra zaten çekirdekleri rahatlıkla çıkıyor. Bunları için aldıktan sonra şekerimizi üzerine dökeceğiz. Kayısılarımız gayet güzel. Hiç çürük mürük yok. Evet, kayısılarımızı bitirdik. Kayısılarımız hazır. Bir şekeri kaldı. Şekerini de üzerine döktük mü bir saat kadar bekleteceğiz. Şeker içinde kendinden erisin. Eridikten sonra ocağa koyup pişireceğiz bunu. Evet arkadaşlar, şimdi 2 kilo kayısımız, 2 kilo kayısıya 1,5 kilo şekerimiz yeterli gelir. Şekeri üzerine döktükten sonra bırakıyoruz. Şekerimiz eriyene kadar bu şekilde kalacak. Evet, karıştırdıktan sonra bekletiyoruz bunu bu şekilde. Bu şeker eriyene kadar bekliyoruz artık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şekeri tamamen kayısı suyuna kendiliğinden eridi ve reçeli yapmaya hazır şu an. Ocağı yakıp reçelimizi pişireceğiz. Ara sıra karıştıracağız ki dibi tutmasın. Biraz da daha iyi özleşir.
Evet arkadaşlar, şimdi köpürdü. Bu köpüğünü de almamız gerekir. Şekerlenmemesi için köpüğünü mutlaka almamız gerekiyor. Köpürmesi gayet normaldir kayısının. Evet, kenarlarından köpüğünü güzelce alıyoruz. Daha kaliteli bir reçel elde edebilmemiz için bu köpük mutlaka alınmalı. Ateşi çok kısık olması gerekir. Kaynamaya başladıktan sonra çok kısık bir ateşte artık kaynatmaya başlıyoruz. Bu sık sık köpürecektir. Her köpürdüğünde köpüğünü almamız lazım. Evet, bir süre kaynattıktan sonra içine biraz limon tuzu, yani bir çay kaşığı kadar limon tuzu atıyoruz. Hem şekerlenmesin diye hem rengi daha sarı olur, daha açık olur. Biraz da karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi bize göre reçelimiz tamamdır ama biz yine de kıvamına bakalım. Suyundan, şerbetinden az bir şey alıp soğuttuktan sonra kıvamı belli olur zaten. Eğer ki katılaştıysa olmuş demektir. Evet arkadaşlar, kıvamı tam istediğimiz gibi şu an. Katılaşmış şerbeti. Ve ocağımızı kapatacağız şimdi. Evet, reçelimiz şu an hazır ve rengi tam istediğimiz gibi çok net, şeffaf bir rengi var. Çok da harika gözüküyor. Bunları şimdi kavanozlara doldurup kapağını kapatıp soğumasını bekleyeceğiz. Evet, şimdi kavanozlarımıza dolduruyoruz.
Kavanozlarımızın kenarlarını da silelim. Kapaklarını da güzelce sıkıştırdıktan sonra bunları ters çevireceğiz. Kavanozları doldurmaya devam edelim. Aynı şekilde kenarlarını silelim. Kapakların iyice kapanması için. Evet, reçellerimizi hazır kavanozladık. Artık soğutup tüketmeye başlayabiliriz bunları. Şu an şu gördüğümüz reçel kıvamı da çok harika. Kayısılar içinde erimemiş, tane tane ama pişmiş vaziyette. Tam istediğimiz kıvamda şu an. Evet, herkese afiyet olsun.